Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun tanıtacağım. Ee, Minecraft'a benzer bir oyun aslında. Hemen başlayalım. Ee, şuradaki Survivor Craft. Hemen. Hı hı. Biraz ötüyor. Doğrudur. Ee, hemen e, girdiğinizde oyuna Single Player basıyorsunuz. Sonra burada ben dünyalar açtım da bunları böyle basılı tutarak herhalde siliyorsun. Bir dakika bakayım. Heh, silebiliyorsun burada. Böyle. Hani Minecraft gibi benim bir dünyam var. Onu da size bazı eşyaları falan göstereceğim yani. Bazı şeyleri <clears throat> Minecraft'ta olmayan şeyleri göstereceğim. Yani telefon versiyonunda. Gerçi bilgisayar versiyonunda e, şeyler yok. E, atlar, eşekler var. Develer var. Şimdi atların değişik renkleri var. Orada benim evin içinde tut. Bu da eğer. Eğer koymadan hayatta buna binersiniz de atar üstünde. Hiç uğraşamazsınız. Kontrol edemiyorum şu anda. Kendi kendine gidiyor. Ama eğer taktığımda binip onu kontrol edebiliyorum. Ve gerçekten çok eğlenceli. E, kurtlar var. Ondan sonra Minecraft'ta kurt yok, aslan yok. Hiçbir zaman bilgisayar versiyonunda da görmedim ama modluyor herhalde benim bildiğim. Böyle ata binebiliyorsunuz. Ben attan ineyim. Sonra deve çıkartayım şuraya. Basılı tutmanız gerekiyor. Binsen hayatta kontrol etmek zor. Bak kurt. Orada bir tane kurt var. Söz dinle yavrum, azıcık söz. Ay binemiyorum. Göstereceğim ama binemiyorum. Gördüğünüz gibi kontrol edemiyorsunuz. İn. Eğer nerede? Bir de alınca gelmiyor. Böyle işte piller var, değişik şeyler var. Mezarlar var, mezarların kıyafetler var. Mezarların içinde e, içinden şey çıkıyor benim bildiğim. Bir e, malzemeler falan çıkıyor. Tekrar buna da böyle bindiğinizde daha yüksek ve daha güzel oluyor. Pek hmm, şunun bir amacı daha var. Kurtlara yaklaşırsanız hiçbir şey yapmaz bile. Onlar sizin bindiğiniz Bindiğiniz ata zarar verecektir. Kovalıyor deve. Ben hiç görmemiştim adını. Vallahi hiç görmedim. Ama atta öyle bir şey yok benim bildiğim. Şimdi ben şuradan bir tane kurt bulayım. Kurt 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 kurt. Ha şunu. Bunlar kurt adam. Hemen kurta dönüştüreyim çünkü kurtları bilmiyorum. Gördüğünüz üzere saldırıyor. Bayağı güzel. Ee, canı azaldığında da kaçıyor. Oyun sesinin nereden kısıldığını ben bilmiyorum artık gerçi ama. Eşek bakalım. <laughs> Arkadaşımız. Arkadaş eşekle aynı. Ama bir durumu var. Şöyle şuradan şunu. Şöyle. Sabah yapalım. Geç olursa bu kurt adamlar hep de kalıyor. Eşek değiştireceğiz. Ha. Azıcık rahat duruyor. Yanına gidelim bakalım eşek saldıracak. Ay, eşek saldıracak mı? Eşek vallahi olduğu yerinde duruyor. <clears throat> Bundan bir hayır gelmez. Ben ata döneyim. At kaçıyor benim bildiğim çünkü bir kere saldırmıştı. Sadece deve saldırıyor. O da çok hoşuma gitti. Deve saldırdığını ben bilmiyordum açıkçası. Ve kişilersiz deve. Allah benim bildiğim saldırdı az önce ama.
Evet arkadaşlar, e, benim göstereceğim oyun böyleydi yani. Survivor alabiliyorsunuz, şimşek çaktırabiliyorsunuz. Ondan sonra gece gündüz yapabiliyorsunuz. Survivor aldığınızda şimşek çaktıramıyorsunuz, uçamıyorsunuz, gece gündüz yapamıyorsunuz. Ama bence Survivor'da tadı daha iyi çıkıyor. Ya bunun bölümlerini çekebilirim. Bilmiyorum açıkçası onu. Ee, şunu şuraya alsak. Ee, göstereyim. Buradan içeri götürürken atları geçemediğim için üstte de kapı yaptım. O at dolu ile çalışıyor. Tatlı atlar var. Ama ahır yapacağım. Çünkü böyle olmuyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben e, sohbete daldım ama neyse. E, çünkü bölümümüz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.